Ales 2022 3 hız problemi sorusu. Doğrusal bir yol üzerinde A, B, C şehirleri bulunmaktadır. A şehrinden C şehrine giden araç 2 saat sonra tabelanın bulunduğu yere ulaşıyor. Tabelanın bulunduğu yere T noktası dersek 2 saat sonra dediği için AT arası 2 saatlik mesafedir. 3 saat sonra B şehrine ulaşıyor. TB arası 3 saatlik mesafedir. Tabelada B'ye 345 kilometre uzaklıkta dediği için TB arası 345 kilometredir. 3 saatte 345 ise saatte 115'tir. 2 saatte 230 kilometredir. AC arası 650 dediğine göre 230 345 da 575'tir. 650'den çıkardığımız zaman geriye 75 kalır. BC arası 75'tir. Soru işaretini sorduğuna göre C'ye olan uzaklığı yani TC arası da 345 75 da 420'dir. Cevabımız E şıkkı.